Evet, dantel örtümün çiçek motifi olan orta kısmını tamamladıktan sonra ikinci aşamasına geçiyorum. Burada şu tepeye kadar, bu noktada bittiği için şu tepeye kadar gelmem gerekiyor. Buraya da sık iğnelerle geleceğim. Her bir trabzana birer sık iğne ile yukarı kadar çıkacağım. Evet, 14. Evet, 14 trabzanım vardı burada. Her birine birer tane. Evet, sonuncuyu yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Evet, şimdi bir dolayıp şu orta boşluğa batarak iki tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane ikili trabzan. 3 tane zincir çekiyorum. Evet, bu son yaptığım trabzanın tepe noktasından batarak yine bir pıtır yapıyorum buraya. Evet, bir dolayıp yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, 21 zincir çekiyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. Evet, şimdi hemen yanındaki yaprağın orta boşluğuna batıyorum. Bir dolayıp buraya batıyorum. Yine aynı şekilde bu şeklin aynısını buraya da yapıyorum. Yani iki tane ikili trabzan, 3 zincir, tepe noktasından batarak bir tane pıtır yapıyorum. Yine bir dolayıp iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yine 21 zincir çekiyorum.
Evet, hemen sıradaki yaprağın şu tepesindeki orta boşluğuna batıyorum. Bir dolayarak ikili trabzan yapıyorum, iki tane. Buraya da aynı şekilden yapıyorum. Evet, böyle böyle bütün yaprakların uç noktasındaki bu boşlukları dolduruyorum. Aralarda da 21 zincir çekiyorum. Bu şekilde sırayı tamamlayacağım. Evet, sıranın sonuna geldim. Burada şu en başta yapmış olduğum şu bir zincir çekmiştim. Oraya batıyorum. Evet, bu şekilde birleştiriyorum. Şimdi dantelimi arka yüzüne çeviriyorum. İki tane sık iğne yapıyorum. 1, 2. Evet, şimdi iki zincir çekip tekrar dantelimi ön yüzüne çeviriyorum. Evet, böylece bağlantı noktasını buraya taşımış oldum. Şimdi bu şekillerden, şu uçlara yaptığım şu şekillerden buraya yapacağım. Evet, iki tane ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Yine bu tepe noktasından batarak bir pıtır yapıyorum buraya 3 zincirimle. Evet, burada farklı olarak bir zincir çekip, sıkı bir zincir çekip bunu kilitlemeye çalışıyorum. Açılmaması için. Evet, yine iki tane ikili trabzan. Evet, bunu her seferinde bu şekilde yapacağız. Evet, 8 zincir çekiyorum. Hemen yandaki boşluğa geçtim gördüğünüz gibi. Buraya batıyorum. 2 tane ikili trabzan yapıyorum yine. 3 zincir çekip yine bir pıtır yapıyorum. Bir zincir çekip kilitliyorum onu. Yine 2 tane ikili trabzan.
Evet. Bu şekilde oluyor. Şimdi bu her boşluğa bunlardan 3 tane yapacağım. Bu şekillerden. Aralarında da 6'şer zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine aynı şekilden yapacağım buraya. 2 tane ikili trabzan, 3 zincir. Tepe noktasından batarak bir pıtır yapıyorum. Bir zincir ile kilitliyorum. Yine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, bunları hafifçe düzeltebiliriz. 6 zincir, 2 tane ikili trabzan, 3 zincirle bir tane pıtır yapıyorum tepesine. Evet, bir zincir çekip kilitliyorum. Yine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, bu şekilde hafif kaymalar olabilir. Bunları böyle elimizle düzeltelim. Evet, ütülendikten sonra bunlar sabit kalacaktır. Bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi 8 zincir çekip hemen yandaki boşluğa geçeceğim. Oraya da bu 3 tane aynı şekilde buraya da yapacağım. Evet, aralarda 8 zincir çekiyoruz. Bunların kendi aralarında da 6'şer zincir çekiyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Yandaki boşluğa geçerken 8 zincirle geçiyoruz. Yine 2 tane ikili trabzan. Evet. 6 zincirle yandaki şekle geçiyorum. Evet. Kendi aralarında 6'şer zincir. Bir boşluktan diğer boşluğa geçerken de 8 zincir çekiyoruz. Bu şekilde bütün sırayı tamamlıyoruz.
Evet, sıranın sonuna geldiğimde yine aynı şekilde şu burayı zaten bu boşluğa bir tane yapmıştık. Bu sefer iki tane yaptım. Üçüncü en başta yaptığım için şimdi birleştiriyorum üçüncüyle. Yine 6 zincir çekmiştim. Evet, böyle birleştirdim. Evet, şimdi yine aynı şekilde bir alt sırada yapmış olduğum gibi dantelimi arka yüzüne çeviriyorum. Burada yine sık iğne yaparak ilerliyorum. 2, 3, 4 tane sık iğne yaptıktan sonra 2 zincir çekip yine dantelimi ön yüzüne çevirdim. Evet, şimdi şu şeklin aynısından buraya da yapacağım. 2 tane ikili trabzan, 3 zincir, bir pıtır yapıyorum. Bir zincir çekip yine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, 7 zincir çekiyorum. Evet, hemen yandaki boşluğa geçiyorum. Evet, 7 zincir çekip hemen yandaki boşluğa geçiyorum. Oraya da aynı şekilde 2 tane ikili trabzan, 3 zincir, bir pıtır yapıyorum. Bir zincir, 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, yine 7 zincir. Evet, yine hemen yanındaki boşluğa geçiyorum. Evet, bu şekilde aynısından buraya da yapıyorum. 2 tane ikili trabzan, 3 zincirden bir pıtır, bir zincir, 2 tane ikili trabzan. Evet, bunu bu şekilde tekrarlıyorum. Sırayı tamamlıyorum. Evet, yine sıranın sonuna geldim. Burada ilk başta yapmış olduğum bu şekilde birleştiriyorum.
Evet, yine aynı şekilde dantelimi ters çevirip 4 tane sık iğne çekiyorum. 1, 2, 3, 4. 2 zincir çekip yine ön yüzüne çeviriyorum. Evet, bu şeklin aynısından yine buraya da yapıyorum. 2 tane ikili trabzan, 3 tane zincirden bir pıtır, bir zincir, 2 tane ikili trabzan. Evet, 8 zincir çekiyorum. 8. Evet, hemen yandaki boşluğa geçip buraya batıyorum. Buraya da aynı şekilde yapıyorum. Evet, 8 zincir çekip hemen yandaki boşluğa geçiyorum. Evet, bu şekilden buraya da yapıyorum. Evet, böyle 8'er zincir aralarda çekerek bu şekillerden yapmaya devam ediyorum. Sıranın sonuna kadar böyle bunlarla devam edeceğim. Evet, sıranın sonuna kadar geldim. Yine başladığım noktayla birleştiriyorum. Evet, yine dantelimi ters çevirip 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yapıyorum. Yine ön yüzüne çeviriyorum. Evet. 2 zincir çekip yine aynı şekilden yapıyorum. 2 tane ikili trabzan, 3 zincir, yine tepesinden bir pıtır yapıyorum.
Bir zincir, iki tane ikili trabzan. Evet, aynı şekilden yaptım. Evet, 8 zincir çektim. 8. yaptığım halkayı tırnağımla tutuyorum. Bu şekilde tırnağımla tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Şimdi bu tırnağımla tuttuğum halkayı çok az kaydırıp hemen tığ ile buradan batıyorum. Tuttuğum halkaya. Evet, bu şekilde battım. Evet, hem buradan hem de buradan çıkartıyorum. İkisinden de çıkartıyorum. Evet, şimdi yine 8 zincir. 8. Evet, hemen yandaki boşluğa batıyorum. Yine iki tane ikili trabzan. Bir pıtırcık. Buraya da bir pıtır yapıyorum. Bir zincir. İki tane ikili trabzan. Aynı şekilde yapıyorum. Evet, 8 zincir. Evet, 8. halkayı yine tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip tuttuğum halkaya batıyorum. Yine 8 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki boşluğa batıp aynı şekilden yapıyorum.
Evet, bu şekilde bütün sırayı tamamlıyorum. Evet, sıranın sonuna geldim. Yine başladığım noktayla birleştiriyorum. Evet, dantelimin anlatımı bu kadar. Bu son sıramızda. Bundan sonra merkezden kenarlara doğru genişleterek ütülememiz gerekiyor. Evet, şu şekilde. Şunları da tutarak, yamuk olmaması için tutarak ütülemeliyiz. Şu uç kısımlarını. Evet, beğendiyseniz beğendim butonuna tıklamayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız da çok sevinirim. Kanalıma destek olmuş olursunuz. Değerli yorumlarınızı da merakla bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.